Bugün Hüseyin Amcaoğlu, takım arkadaşım, sınıf arkadaşım birlikte başkanımız aynı zamanda bir dönem antrenör oyuncu ilişkimiz oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet olacak. Bir sürü sorumuz var. Bayağı zaman oldu herhalde. Bir yıl oldu mu seçim yapılalı yoksa daha
2 yıla yanaşıyoruz. 1,5 yılı açtık.
ikinci yıl.
Aralıkta 2 yıl oldu.
Peki bir şey sormak istedim. Bir insanın doğduğu ve yaşadığı bir kenti yönetmesi nasıl? Nasıl? Yani böyle bir hayalimiz var mıydı daha önce yoksa
Büyük bir mutluluk, gurur tabii ki. Ama bu işler aslında hayal kurmayla olmaz. Biliyorsunuz bu tip görevler, bunlar sizi halk bir yerlere getirir.
tamam da siz de isteyeceksiniz ama.
Dolayısıyla yani öyle bir planım, programım, belediye başkanı olayım, öyle bir düşüncem yani önceden tasarlanmış bir şey oldu ama şartlar öyle bir getirdi. Artık herkesin bu kenti yönetmemiz için ciddi bir talep oldu. Bir değişiklik ihtiyacı olduğu ve bize de ciddi bir baskı oldu. Hem belediye çalışanları hem esnaf hem bölgede yaşayanlar. Dolayısıyla böyle bir Merhaba.
Yani hiç düşünmediniz mi?
Kolay gelsin.
Mesela daha önce...
Böyle bir karar verdik yani. Tabii bilirsiniz işte beraber hocalığımızı da yaptık.
Evet.
<laughs> Yıllarla Gönyeli'ye birçok başarılar kazandırdık.
Evet.
Futbolda dedik Hüseyin Amcaoğlu olmuşsak Gönyeli'nin, Gönyeli Spor Kulübü'nün çok büyük faktörü var. Bizim bu noktaya gelmemizde dolayısıyla biz de kentimize şimdi daha farklı alanda bölgemize hizmet etmek için bu yola girdik.
Peki
Tabii bilirsiniz yerel yönetimler reformu da oldu. Alayköy'de dedik işte. Gönyeli Alayköy bölgeye işte bir iki senede gerçekten gece gündüz çalışıyoruz.
ne güzel. Peki şeyi söyleyeyim yani sormak istedim. Çizginin bu tarafından daha mı kolay görünüyor? Yani siz başkan değilken ben olsam böyle yapardım, ben olsam böyle yapardım dediğinizde böyle yönetime geldiğinizde işin rengi farklı mı?
Yani onun bilincindeydim. Çünkü yine yıllarca iç işlerinde görev yaptım. 15 yıl yerel yönetimlere baktım hep. O bölümün sorumlusuydum.
Siz zaten deneyimliydiniz.
Bu işlerin içindeydim. 12 yılda babamın belediye başkanlığı oldu.
He.
Bu <laughs> antrenmanlıydık. Yıllarca da 28 belediyenin bütün işlerini, işlemlerini yürüttük. Yani ya karşılaşacağımız zorlukların bilincindeydik. Yani sürpriz olmadı benim için.
He. Peki şunu söylemek, sormak isterim. Çok uzun süre görev alan birinin ardından gittiğinizde bambaşka bir kültür, bambaşka bir dönüşüm, değişiklik yaratıyorsunuz. Yani çok zor mu yoksa belli bir şekilde yani bayağı değişmiş.
Evet.
Babanızın döneminden çok daha büyük bir yerleşkeden bahsediyoruz. Yani Lefkoşa'nın neredeyse, yani Lefkoşa'yla yarışan bir kentten bahsediyoruz. Yani zor oldu mu size uzun süre alışılagelen bir düzenden sonra oraya gidin, başka bir kültür oluşturmak?
Evet. Her işin tabii ki zorluğu var. Biliyorsunuz bir de iki belediyenin birleşme sürecinde yaşadık. Gönyeli ve Alayköy'ün bunların entegrasyonu var. Yeni bir çalışma düzeni kurmanız lazım. Bütçeler birleşecek, teknolojik altyapı birleşecek, insan gücünü tekrar organize edeceksiniz, kaynakları tekrar organize edeceksiniz, bütçeyi ona göre tasarlayacaksınız. Yani bilinmezliklerden dolu, işte belediyeler yasası yeni geçti. Hiç tahmin edilecek durumda olmamasına rağmen ilk yıldan aslında çok ciddi bir performans gösterdik.
Evet.
Takım olarak çalışma arkadaşlarımla düşünün. Birinci yılda %96 gerçekleşme oranına yakaladık bütçe.
Verdiğiniz sözlerin 96'sı gerçekleşti.
Yani şöyle tahmin ettiğimiz, yaptığımız bütçenin %96'sı, yani öngördüğümüz gelirin %96'sını topladık.
Bu ciddi bir başarıdır.
Ve tabii çok çok ciddi, biliyorsunuz bütçe tahminidir. Herkes tahmin yapar ama bunu tutturmak, yaklaşmak, özellikle %90 ve yukarısında oranı yakalamak çok önemli. Bu yılda o disiplinle gidiyoruz ve bu süreçte de düşünün ciddi zorluklarla karşılaştık. Çok ciddi ödemekle karşı karşıya olduğumuz yükümlülükler, bunu beklemezdim. Bu yükümlülüklerle karşılaştık. Bunları bir bir hep temizledik. Şu anda Gönyeli Alayköy Belediyesi'nin ne vergi sigorta ihtiyaç sandığı, ne personeline, ne ek mesailer, hiçbir kuruma bir kuruş borcu yok.
Evet.
Ve birçok da bu ilk 2 yıllık süreçte de birçok da iş, birçok projeyi de hayata geçirdik, başlattık ve hayata geçirmek için de hazırlıklarımız devam ediyor.
Çok güzel.
Birçok ihaleye de yakın zamanda çıkacak. Yani bu süreçte hem ekonomik, mali durumu toparladık ciddi şekilde. Eski güçlü günlerine döndürdük belediyemizi. Hem de bu esnada birçok da icraat halkın düşüncelerimizi ve tabii ki
Ne düşünüyorlar size? Şu anda seninle ilgili ne düşünüyorsun mesela? Hüseyin Amcaoğlu dediğimizde
yaptığımız araştırmalarda da inanılmaz ciddi bir memnuniyet var. Bunun geri dönüşümünü de alıyoruz.
insanlardan anlıyor musunuz onun memnunluğunu?
Evet, yaptığımız araştırmalarda insanların geri dönüşünde de. Yani ben söylemiştim her zaman kapıda halkla barışık, esnafla barışık, komşu belediyelerimizle barışık. Bu şekilde bu görevi yürüteceğimizi ve gerçekten bunu gösterdik. Ha, herkesle iyi ilişkiler içinde olurken belki de eskisinden daha disiplinli, daha düzenliyiz. Daha katıyız birçok konuda.
Bunu da her zaman dışa yansıtmayız.
Anladım.
İşte geçen gün sosyal medyaya yansıdığı için ciddi şekilde bir çekirdek olay oldu mesela.
Gördüm.
Tabii işte orada toplum gündemine de geldiği için biz de mecbur kaldık, açıklama yapmak zorunda kaldık.
Peki şeyi soracağım başkanım.
Ama bunun gibi nice yaptırımlar uyguladık. Bunların hiçbirini de haklısınız.
Sağ
Sağ olun. Bunların hiçbirini de paylaşmadık.
Peki bir şey sormak isterim. Şimdi Hüseyin Amcaoğlu dendiğinde ben tabii bütün ortaokul lise hayatımız birlikte geçti ama ben hep böyle bir problem olduğunda sana gelindiğini görürdüm. Yani hem İçişleri Bakanlığı'ndaki görevinden dolayı hem biri sana problemi götürdüğünde bir şekilde çözülür ama çözemediğin problemler de var. Ben şunu merak ederim, çok merak ederim. Arkadaşım olarak da aynı zamanda başkan olarak. Ve bazı işler var şu yapılmaz veya adamın reddedilmesi lazım talebin. Ve özellikle kırılamayacak insanlar var. Yani tamam Gönyeli her ne kadar Yenikent'ten beraber büyük bir alan, büyük bir yerleşke olsa da, şehir olsa da içinde hala daha aile ilişkilerimizin olduğu, her senin böyle kıramayacağın, tanıdığın insanlar var.
Evet.
Nasıl reddeden bu insanları çok merak ediyorum. Hayır, nasıl der Hüseyin amca?
Vallahi benim felsefemi bilirsiniz. Problem sonuç odaklı çalışırız. Problemleri çoğunlukla çözmeye çalışırız ve çözeriz de.
Peki senden böyle ayrıcalık istedik.
Şimdi futbolda da yaşadık. Sen de hocamdın. <laughs> Şimdi takım gol atamadığında ne verdiniz bana? Git bu gol sıkıntısını çöz. Çoğu zaman da çözdük aslında.
Atardı da, atardı.
<laughs>
Yaparlardı, ben hatırlarım. Gelir diye bağırdı mesela.
Evet. Bunu hep söylerim.
Evet.
Alay etmem insanlarla.
Evet.
Yalan dolan oyalama yapamam.
Siz yapamayacağınız şeyi söylersiniz.
Sizin işiniz mümkün değil. Bu iş olmaz derim.
Anladım.
Bu talep yerine gelmesi mümkün değil derim. Ha bir açık kapı varsa, bir esneyebileceğim bir şey varsa her zaman insanlara yardımcı olmaya çalışırım. Kimseye aman ceza keseyim, işini yapmayayım, öyle bir düşüncemiz yok. Her zaman yapıcı bakıyoruz ama olmayacak işlere de kesinlikle. Ben göreve geldim 1,5-2 sene oluyor. En yakın arkadaşlarımla birçok konuda ters düştüğüm noktalar oldu veya ceza yaptırım uyguladığım noktalar oldu. En sevdiğim arkadaşımın iş yerini kapattığım günlerden mesela.
Tamam.
Seçimlerde ciddi destek olan insanlara birçok cezalar uyguladım. Yani hiç benim için siyaset de arkadaş, akrabalık da söz konusu değil. Ben düşünün, eski belediye başkanlarının aldığı 18 personeli 1 Mayıs'ta kadroladım. Hiçbirini ben işe almadım.
Evet.
Bütün belediye personelini yaptığı işe göre yerlerine yerleştirdim.
Daha önce farklı bir yerde.
3 kişi Yani şimdi adam dozer sürüyor. Bu düz işçiydi. Operatör olması lazım o kadroya. Maaşında düzenleme yapıyor. Yani herkese hakkını vermeye çalıştı.
Tamam.
Düşünün, bu düzenlemede 3 kişi artış almadı. Dikkat edin. Üçü de benim akrabam. Yani şeyi anlatmaya çalışırım. Yani
Bunu esasında soracaktım özel bir bilgi olarak ama ondan önce şeyi sormak. Gönyeli
yağmur suyuyla ilgili de ciddi yatırımlar yaptık.
Evet.
Birçok bölgede sıkıntıyı giderdik. Mesela geçtiğimiz hafta ciddi yağışlar oldu. Ha bu demek değil bütün sorunlar çözüldü. Mümkün değildir. Zaten özellikle işte güneyden veya Kanlıköy Barajı'nın taşması halinde derenin gelip taşması halinde kimse önünde duramaz.
Evet.
Ama biz mevcut bölgede yaşanan sıkıntıları, sorunlu yerleri tespit ettik ve bir bir yatırımlar yaptık. Bu son yağıştan sonra yine tespit ettiğimiz noktalar oldu. Şimdi onlarla ilgili çalışma yapıyoruz. <laughs> İsmail'im.
Takımı sormayacağım çünkü takımı başkasına soracağım. Evet. Onun sırası gelecek. Peki bir Gönyeli kavşağı miti var. Daha doğrusu mit değil, bir gerçek.
Daha başta.
Yani sırada. Onu soracağım. Sinem Hanım bu arada. Sırada. Peki şeyi sormak istedim. Bu Gönyeli kavşağı bir problem.
Evet.
Yani nereden gelirseniz bir problem. Yani Güzelyurt'tan, Gönyeli'den geldiğinizde de problem. Girne'den zaten gelmeyin sabahtan. Yani bu kavşak yapılırken yanlış mı yapıldı zamanında? O kadar kaçış noktası yapmasına rağmen yani neden biz daha çağdaş, modern bir yol anlayışıyla insanlar evinden çıktıktan sonra yani kolay gidebileceği bir yol yapılmadı mı yoksa bu saatten sonra ne olur?
Yok ya. Yıllar o dönemin ihtiyacını bilirsiniz. Yıllarca karşıladı bu uçaklar zaten. Ama beklenmedik bir ciddi bir nüfus artışı var. Bugün düşünün bütün planlamalarda 2040, 2040, 2045'lerde öngörülen nüfusa şimdi 2024'te ulaştık. Araba sayısı.
Nüfusumuzu biliyor muyuz?
Nüfusumuzu şöyle söyleyeyim.
Hayır, yani söylediğim nüfusun biliyor muyuz?
Bak şimdi bu hep gündeme gelir, tartışılır nüfus konusu. Nüfusu bilebilmek için MAKS projesi var. Mekansal Adres Kayıt Sistemi. Bu projenin tüm belediyelerde hayata geçmesi gerekiyor. Şu anda sadece Değirmenlik Akıncılar Belediyesi'nde mevcut bu. Bu sistemi kurup sonra da nüfus hareketlerini takip etmek gerekiyor.
Görebileceğiz ve bilebileceğiz.
Tabii yani şimdi bu MAX projesinde önce bütün binalar numaralandırıyor, iş katı numaralarına kadar bütün sokaklar, caddelerin numarası hiçbir yer kalmıyor.
Şu anda bilmiyoruz onu. Yani şimdi de planlama yapsak gene bulamayacağız yani.
Daha sonra kaymakamlık, muhtar ve belediye binaların içini dolduruyor. Sayım yapıyorlar ve nüfusu yerleştiriyor. Bu tamamlandıktan sonra da artık nüfus adres değişikliği bildirme zorunluluğu da getirilecek yasal olarak.
Bu söylediğiniz ne zaman olacak?
Ve artık 18 belediye bu çalışmaları tamamladığı zaman.
Evet.
Daha tamam.
Ve biz o zaman gerçek evet,
Bizde de daha eksikler var bizim belediyemizde de. Alayköy'de mesela ciddi bir noktaya geldi ama mesela Gönyeli'de daha çok gerideyiz bu çalışmalarda. Soyunma odası ve idari binanın inşasına başladık. Şimdi türbünlerin üzerini kapatmak ile ilgili projemiz var. Kapalı kort ile ilgili çalışmamız var. Darts'ın lokalini tamamen yeniledik. Hem oyun alanı, yönetim kurulu odası, her şeyine onları gerçekten iyi bir noktaya getirdik. Avcılık atıcılığa önemli desteğimiz var. Handbola ciddi desteğimiz var. Yükseliş handbol biliyorsunuz. Ve
gelen çocuklarla nasıl bir etkileşiminiz var? Yani siz bundan 20 sene sonra baktığınızda bu kentte yaşayan insanların daha mı duyarlı, eğitimli, bilinçli olacağını düşünüyorsunuz?
vallahi
Yoksa yeni nesilden ümidiniz yok mu?
bu anlamda bazı eksiklikler var tabii. Yeni nesilde bazı kötü noktalar var ama bu anlamda bence çok daha duyarlı olacak diye düşünüyorum.
Peki burada sizin eğitim yönünüz var mı belediye olarak bilinçlendirmek?
Var bizim gıda mühendisimiz var, diyetisyenimiz var. Okullarda da sürekli eğitimler düzenliyoruz. Çevre bilincini yerleştirme anlamında bizim danışmanımız var Profesör Doktor Şerife Gündüz. Şimdi düşünün, pilot bölge seçtik Avrupa Birliği projesiyle. 4-5 sokağımızda ayrıştırmaya gidiyoruz. Plastiği, kağıdı, plastiği, metali ayrıştırma yönünde. Yarın 6'da belediyemizin konferans salonunda pilot bölgedeki yaşayan insanlarımıza eğitimle başlıyoruz. Anketle devam ediyoruz ve uygulamaya geçiyoruz. Yani bu konuda çok ciddi çalışmalar ortaya koyduk.
Çok güzel. Çok güzel.
Yeni nesille ciddi bir etkileşim içerisinde özellikle çocuklardan inanılmaz bir bağ var. Biraz bizim bu belediye seçiminden de kalma. Bizim bir daha şarkımız da vardı.
Kampanya sürecinde.
Kampanya sürecinde güzel de bir şarkımız, marşımız vardı. Bu çocukların dilinde alışkanlık yarattı ve özellikle okullara gittiğimde veya 23 Nisan veya benzer etkinliklerde etkinlikten bir saat sonra ancak ayrılabiliyorum. Oradan çocuklarla fotoğraf çekme, sarılma, kucaklaşma ciddi şekilde özellikle ilkokul çağındaki çocuklarımızla çok farklı bir iletişimimiz var. Zaman zaman belediyenin sayfasına da mesaj atıyorlar.
Ne güzel.
Mesela Alayköy'de bir Hüseyin'imiz vardı, adaşımız. Başkanla görüşmek isterim diye <laughs> bir mesaj geldi. Bana ilettiler.
Görüşüyor musunuz peki?
Aradım telefonda. Hüseyin başkandır derim. Hadi be dalga geçme benimle. <laughs> Derim başkandır Hüseyin. İnanmam başkanım dersen benim derim yani.
Böyle de siz erişilebilir olmayı iyi bir politik yaklaşım olarak mı görüyorsunuz? Yani ben başka tarafta halkla bir etkileşim olmasın ama işimi yapayımdan ziyade hayır halkla birlikte olayım ki oradan bir şeyler görebilirim.
Belediyecilik, yerel yönetim zaten halktan kopuk mümkün değil diyorsun. Mutlaka etkileşim içinde olmanız gerekir. Ha, tabii ki
Ama sadece etkileşim de olmaz, işimizi de yapmamız lazım.
etkileşim o iş yapmazsanız etkileşim bir yere kadar bir anlam olmaz. Yani aferin, kucaklaşırık, sarılırık ama bal yapmaz arı misaliysak hiçbir yere varamazsınız yani.
Var mı böyle politikacı dediğiniz kadar ister iktidardan ister muhalefetten?
Dolayısıyla var tabii, var da. Var tabii.
Peki halk bunların tepkisini koyuyor mu sizce yoksa yani
Belli bir süreden sonra, halk bunları demokratik hakkını kullanarak seçim yoluyla temizliyor zaten.
kaç dönem haddi? Yani size bir dönemde gönderir mi?
Şimdi ben onu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, gelen insanlara çözeceğim deyip hiçbir şey çözmeyip ne olacak? Olmaz bu işte. Halkla iletişim içinde de olacaksınız ama sorunları da çözeceksiniz, icra yapacaksınız, iş yapacaksınız. Biz geldik 1,5 yıldır gece gündüz çalışıyoruz. Belediyenin bir kuruşunu sağlıklı şekilde gereksiz harcamamaya çalışıyoruz. Ve geldiğimiz noktada oldukça sevindirici. İnşallah 2 yıl daha var. Bu dönemin sonunda inşallah aynı şekilde devam ederiz ve zaten 4 yılın sonunda halk karnemizi verecek.
Bence şu andan itibaren vermeye başlamıştır. Başkanıma çok teşekkür ederim.